Merhabalar arkadaşlarım. Hepiniz Belkısın Hobileri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine buradaki orkidelerimi çekeceğim. Yine buradaki orkidelerimden <laughs> bahsedeceğim. Ve biliyorsunuz ben en son ayın birinde buranın videosunu çekmişim. Gübreli suyumu hazırlayıp da. Ben size söylemiştim hani çok özlediklerini. Şimdi ben bu gübreli suydan sonra nasıl gelişim gösterdiklerinden bahsedeceğim. Aradan sadece 7 gün geçmiş arkadaşlar. Ayın birinde sulama yapmışım. Hatta ben video çekmeden önce baktım. Hangi gün sulama yapmışım, hangi gün paylaşmışım. Çünkü ben video çekiyorum, ardından da hemen paylaşıyorum. Bugün de öyle, hatta bugün günlerden cuma, ayın 7'si. Bir haftalık bir süreçte nasıl gelişimler görmüşüz onlardan bahsedeceğim. Onları göstereceğim sizlere. Güvercin gübresini evet özlediklerini biliyordum da yani bu kadar gelişim göstereceklerini ben de bilmiyordum. Şimdi en baştan nasıl göstersem bilmiyorum ama <clears throat> şuradan bir bakayım. Şuradan bir bakayım. Çünkü şunu almak istiyorum. Onda da bir tane yeni kökümüz var da köşede kaldığı için alıp çıkarmak biraz zor <laughs> geliyor. Diğerlerine takılıp duruyoruz. Şöyle bir gösteriyorum. Bakın. Bakın, bakın sadece 7 günlük bir gelişim. Arkadaşlar orkidemizin kökleri ne kadar güzel gelişim gösterirse o kadar yaprak verme potansiyeli, ardından hani gövde uzayacak ya, gelişim tamamlanacak. Ardından da dal verme potansiyelimiz o kadar fazla olacak. Bakın bu orkidemiz sadece şurada bir aktif kökümüz vardı. Bir tane de şu aktif köküm vardı. Uzun zamandır öylece bekliyordu ve ben dedim yani şu soğuklar geçsin. Sade sulama yapıyordum ben uzun zamandır. Neredeyse bir aydır, ben bir aydır mı oldu bilmiyorum, daha fazla mı oldu? Ben öyle tarif tutmadım. Tarih tutmadım. Tarif neydi? Tarih tutmadım. Uzun zamandır ben bunlara güvercin gübresi ıslayıp da vermedim. Hani biraz bahara yakın hem uyanışlarına iyi olur hem gelişimlerine destek olur diye düşünerek, tamamen düşünerek, yani ben bunları başka bir yerden okuyup bilip de hani özel bir bilgi deyip sizinle paylaşmıyorum. Bunların hepsi kendi düşüncelerim. Tamamen böyle düşünerek biraz bekledim. O soğuk havalarda dondurucu havaların geçmesini bir bekledikten sonra güvercinli gübreli suyumu hazırladım ve gerçekten bunların özlediğini ben biliyordum. Yani bu kadar çabuk etki alacaklarını, gelişim göstereceklerini yalnız onu ben bile tahmin etmiyordum diyebilirim. Bu güzelliğim 3 tane kökle geldi mi bana? Şu güzelliğimi gösteriyorum. Bakın, bakın gerçekten güvercin gübresi özellikle köklere fayda ediyor. Görüyor musunuz? 2 tane burada aktif köküm var. Gösterebilir miyim bilmiyorum ama biri şurada hemen küçücük, biri de aşağısında küçücük. Şunun da ucu aktifleşmeye başladı. Bu biraz bir duran gidiyor. Niye bu kök bilmiyorum. Biraz tuhaf gidiyor. Kert kürt gidiyor. <laughs> Onu bilmiyorum ama arkadaşlar bakın gövdede hem burada hem şu aşağıda 2 tane kökümüz var mı? Onun dışında bakın şu dalın üstünde hemen bir tane kök gelmiş mi? Şurada zaten bir kabarcık vardı, göstermiştim sizlere. O da tamamen çıkartmış kök ucunu, uzamaya devam ediyor ve bu da burada var arkadaşlarım. Görüyorsunuz maşallah 5 tane kök mü gördük? 3, 4, 5, 6 tane de bunda kök var. Bu güzelliğimin de böyle gövdesi havada. İnşallah ilerleyen zamanlarda şu köklerimiz bir uzasın, çıkarttığı kökler bir uzasın iyice de belli mi olur? Belki gençleştirme yaparız. Bir de gençleştirme videosu da görebiliriz. Bu güzelliği de böyle yerine koyuyorum. Diğerlerine zarar vermeden. Bakın dallı tomurcuklu orkideye de verdim ben. Şöyle netleştirebilirsem. Tomurcuklarımız daha güzel bir şekilde gelişmeye başladı. Bir zararını görmedik. Sizler de şahitsiniz arkadaşlar. Ben bakın şu ikisine birden gidiyor. Kabım tüm olduğu için ikisine birlikte döktüm. Öbürü de alıyor suyunu. Ve gerçekten görüyorsunuz bir sıkıntı yok. Yani dallı tomurcuklu orkidelere veriyor musunuz diye soranlarımıza da cevaben olsun bu. Tomurcuğumuza bir sıkıntı da olmadı. Hatta ben o gün tekrar videomu izlerseniz çok düşünün, yakın bir zamanda şundan bir iki video öncesinde çektim attım buranın videosunu. Hatta biraz yoğun mu oldu, fazla mı kattım suyuma gübremi falan diye düşünerekten yaptım ama görüyorsunuz ki bir sıkıntısını görmedim. Demek ki ayarımız gayet iyiymiş. Şunu göstereceğim. Tek tomurcuğumuz var. Onu da sarartacak mı sarartmayacak mı biraz garip duruyor ama arkadaşlarım şuraya bakın. Şu boğumda bir canlılık var. Ne geliyor bilmiyorum. Belki daldır, belki yan daldır, belki bir keikidir bilmiyorum ama şu dalımızda bir gelişim gösterdi sulamadan sonra. Şuradakiler zaten kurumuştu biliyorum ama şu tomurcuk da kurur mu? Rengi biraz tuhaf da ışıktan bana mı öyle geliyor? Ben de tam olarak çözemiyorum ama bakın. Gelişim de gösteriyor gibi, yok kuruyacak gibi de ben bilemedim. Hatta şu şey tomurcuğun alt kısmındaki şu kahvemsi yer var ya, orası beni biraz korkutuyor. Ne olduğunu bilmiyorum ama bu uç kısımdan çok umudum yok. Şuradaki boğum. Şuradaki boğumda bir canlılık başlamış. Şuradaki güzelliğin bakın. Aha, kökünü görebildim. Onu da size şöyle bir göstereyim. Bakın şurada yaprak arasında güzel güzel aktif köklerimiz var. Şöyle gelişim de gayet de güzel. Yapraklar o kadar birbirine benziyorlar ki bu iki tür sanki aynı cins. Bu iki yaprak da böyle birbirlerine o kadar çok benziyorlar ki sanki aynı cins olacaklarmış gibime geliyor. Bakın yapraklarındaki şöyle küçük küçük benekler var, çiller var. Diğerinde de var. Ne olduğunu bilmiyorum. Şuradaki yaprak yanı ve biliyorsunuz şuradaki kesik. Demiştim ki ben size bunların böyle olduğunu biliyorum. Şey yani hani buradaki yavruydu bir zamanlar, hatırlarsanız arkadaşlarım eski videolarımı izleyenler bilir. Bu anneli kızlı bir çift yani şey almıştım, böyle yavrulu bir orkide almıştım, gövdeden yavrulu. Bu onun yavrusuydu. Anaç orkide mantar olurken ben temizlik yaparken şu yaprağına bıçak değdirmiştim. Ondan hatırlıyorum. Geçtiğimiz yaz ayında da şu yaprağında küçük bir yanık olmuştu. Oradan biliyorum ki şu taraftaki bovdiyon ama şu taraftakinin cinsini bilmiyorum. İkisi de yan yana tutundular ya. Hani bu biraz aklım karıştırıyor. Hem yaprak benzerlikleri hem de tutunmaları. <laughs> Efendim. Evet arkadaşlarım, oradakini gösterdikten sonra şöyle yanı yana geliyorum. Şunları da gösterdim. Şuradaki kızçaya bir bakacağım. Bunda bir gelişim yok herhalde.
Uzun zamandır da bakmıyorum ama bunda bir değişiklik yok. Yaprak gelir mi diye bekliyoruz. Bu güzel kızçenin de ne olacak rengini de merak ediyoruz. Şuradaki arkadaşlarım bunu biz merak ediyorduk. Bunu şöyle sizlere göstereceğim. Hemencicik. Şöyle elime düzgünce alabilirsem. Arkadaşlar kök mü dal mı dediğim güzellik dal olarak geliyor. Bayağı dal olduğu da belli oldu. Yalnız biraz ağırdan alıyor gibime geldi sanki. Maşallah köklerimiz de gayet güzel. Aktif köklerimiz de var. Şuradaki de aktifleştirdi geri ucunu. Buradaki güzelliğim dal olarak geliyor. Bakalım bakalım. Bunun rengini biliyordum. Bu görümcemden aldığım orkidenin gençleştirme yaptığım orkidenin yavrusuydu. Büyüdü dal versin ya diyor bekliyordum derken bakın hani büyük oldu, yaprakları büyüdü, güzel oldu derken bundan dal bekliyordum ben. Nihayet dalımız da geldi. Şunu göstermek istiyorum ben sizlere arkadaşlarım. Bakın şu güzel kızçemin zaten şöyle güzel kökler verdiğini biliyorduk. Ve ben ne gördüm? Şöyle gösterebilirsem eğer. Şöyle arada bir yerde arkadaşlarım iki taraflı da şu yavru orkidem kök vermiş. Maşallah maşallah. Büyüyor. Bakın arkadaşlarım ben bunu gösterdim. Şu büyük orkidenin yaprağını açtım. Orada keki gözünü göstermiştim sizlere ve oraya keki macunu uygulayarak bu yavruyu elde ettim. Maşallah şu an artık iyice büyüdüğünü görüyorum. Nerede ya gövde, nerede senin? Ben oradan bir tane de kök görüyorum da size nasıl gösteririm onu bilemiyorum. Şöyle göstermek gerekirse bakın hemen gövdenin dibinde parlıyor hatta o kök bize. Çok güzel bir şekilde gelişim gösteriyor. Artık anaç orkide de şöyle köklerimizi artık saksı içine doğru da uzatıyor. Dışına uzasın istemiyorum ama şuradakiler dışa gidecek galiba biraz. Böyle bakalım. Gelişimlerimiz bu yönde. Şuradaki güzellik yavaş da olsa gelişimle devam ediyor. Evet, aynı bir zamanda da böyle bir yandan video çekip bir yandan da çocuklara sordukları sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Burada video çekiyorum, orada kısık sesle anne diye sesleniyor. <laughs> Öyle bakalım. Onun için videolarımı durdurup durdurup geri dönmek <laughs> durumunda kalıyorum. Böyle bakın arkadaşlarım. Şurada sivri bir yaprak verdi. Diğer bir yaprağını da verse de görsek diye bekliyorum. Kendisi de gayet güzel gelişimleri şöyle. Artık ondan da dal bekliyorum. Dal bekliyorum. Dal bekliyorum orkide. Ah şu orkide arkadaşlarım, bu yeni bir orkide. Geçen gün soğuk almış orkideleri paylaştım ya ben. Ondan sonra tekrar gittim çiçekçiye. Bunu da aldım geldim. Sırf çöpe gitmesin diye. Rengi neydi acaba dedim. Morcivet dedi. Bu güzelliğin adını da morcivet diye koyacağım.
Sanırsam koyu mor gibi bir şeymiş rengi. Tutunur mu bilmiyorum. Kökleri fazla yoktu. Ben buna getirdim. Altta sararmış mantar tarzı yapraklar vardı. Büyük ihtimalle mantara doğru gidiyordu. Oraları hemen aldım. Alttan şöyle 3 tane mi 4 tane mi yaprak ayırdım. O gövdenin oralara da biraz oksijenli su döktüm. Direkt şöyle kendi elimdeki hafif kuru bir toprağa ekim yaptım yani. Bilmiyorum nasıl ilerler. Toparlar mı? Hiçbir fikrim yok. Yapraklarda hafif buruşukluklar var. Şurada da bir sarılık var ama sebebini bilmiyorum. Bir bakalım bakalım bu gelişim gösterecek mi? Neler olacak bilmiyorum. Şöyle gövde sağlam kalırsa, mantar olup devam etmezse bakabiliriz diye düşünüyorum. Ne olur bilmiyorum. Bunu da direkt diyorum ya, saksı değişimini direkt yaptım ama. Hani onu gerekli gördüm. Çünkü toprak içi çok kötü duruyordu. Çok suluydu zaten. Hem dışı paketli. O paketin içi de sonuna kadar, ağzına kadar diyeyim size, suyla dolmuş. Ve bu güzel kızçenin hiç saksı içinde sağlam kökleri kalmamış. Üstteki birkaç köklerini toprak içine almak istedim. Ve o ıslak topraktan uzaklaştırıp alttaki sararmış bölgeyi temizleyebilmek için de saksıdan çıkartmaya ihtiyaç gördüm diyorum. Şuradaki güzelliğim böyle bakalım. Bu biraz daha, bu da yavaşladı sanki ya. Ne olur bilmiyorum. Ne bekliyor onu da bilmiyorum. Kökler gayet güzel aktif. Şöyle göstermem gerekirse. Yalnız sadece hani yavaşladı derken şu yaprak gelişimini yavaşladı. Şunu geçip biraz daha hızlı büyümesini bekliyorum ama o biraz yavaşladı gibime geliyor. Bilmiyorum sonra ne olur. Bazen böyle duruyor duruyor ki de bir bakmışsınız aniden böyle bir atakla büyümelere devam edebiliyorlar. Şuradaki güzelliğe de baktım yani bekliyorum yani kök var mı diye, şimdilik yok. Bu güzellik bayağıdır bu da susuzdu. Biliyorsunuz ben bunu su kültüründen artık çıkarttım. Ve ilk kez güvercin gübreli su verdim. Ne olacak bilmiyorum. Kendisi şöyle yavaş yavaş tomurcuk yapmaya başladı abbaları. Ne olur bilmiyorum. Bekliyoruz bakalım ne zaman kök verecek diye. Yeri de burası zaten. Böyle. Ama onun dışında şu yavrumun kök vermesi, şuradan aldığımız yeni kökler, şunun verdiği yeni kök, oradakinin yeni kökü. Hızlıca büyüyen tomurcuklarımız, şuradaki de dalını iyice belli etti derken çok güzel sonuçlar aldığımı size bildirmek isterim. Beni izlediğiniz için hepinize de çok çok teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Keyifli seyirler.